Hadi bakalım, alacağız bir şeyler. Açıl. Çok güzel kokuyor. Simit çok güzel.
Kolay gelsin. Üç ekmek.
Canım çok çekti simit.
Alabilirim.
Tane ekmeği.
115 TL.
Afiyet olsun. Buyurun sizin.
Bir tane.
Şey, ekmek de istemiştim olmalı.
Kaç tane?
İki tane.
Normal ekmek.
Normal.
133 TL'de sizin toplam.
Bir tane ekmek, iki tane simit.
Simidiniz gevrek yumuşak.
Evet.
Ekmek 3 olacak. İkisini kestim, biri kesilmeyecek.
İki de şu büyük.
İki tane de büyük simit mi?
Evet.
68 buyurun.
3 tane sokak simidi.
Başka bir şey var mı?
Yok ama simit var.
Büyük simit dedim değil mi? Yanlış anlamadım.
8 tane de ekler.
Onun bir kesemiz vardı galiba.
Şu anda yok.
Abla buraya her şeyi koyduk. Şimdi nasıl buradan kaldıracağım elim?
80 artı 54 134 TL.
Yanık.
Sizin ne kadardı?
120'ydi galiba. Tekrar bakayım.
Neydi burası? 4 tane simit mi?
Üç tanesi.
75.
Bir de şu şeyler var. Minikler var.
Tamam, 85. Bir tane de ekmek mi?
Bir de ekmek var.
90, 103 TL efendim.
Nerede ekler? Gelmeyecek herhalde.
Sen hesapla o zaman.
75.
Ben hanımefendi.
134 mü demiştiniz bana? 75. Daha 115.
115.
Bir tane ekmeğin 18. 133 TL. Ben söyledim hanımefendi.
133.
Bir.
33.
Al.
Pardon, unutabilirim. Şöyle buyurun efendim.
Ya da yanlış şey yapma. Abla ben bunu alıyorum buradan.
80 artı 54 134 TL'de sizin efendim çeksik.
Kolay gelsin.
Onayladı. Hayırlı sabahlarınız
Nasıl
Sağ olun size de.
olsun. 134.
Oraya koyacağım. Sonra alırız.
Şöyle buyurun.
Çünkü orada bir tepsi var. Tam
Onayladı efendim. Hayırlı sabahlar.
kaç tane ekler?
68, 69,
8.
8 tane ekler.
70, 80, 90, şöyle 100. Şöyle bizim işte. Buyurun.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
140 da burası. 190, 200, 215 TL de senin toplam canım. Buyurun size.
Günaydın. İki sade poğaça alacağım.
Aldım hepsini.
İki sade poğaça.
Burada durun.
Başka bir şey var mı?
Ne alıyoruz canım?
Baget
Alacağım.
8 tane ekler, 3 tane sokak simidi.
215.
215. 215. Şöyle buyur.
Bir tane de baget.
Bir tane onu kesebilir miyiz acaba?
Fişini de vereyim.
115 TL'de sizin toplam. Şey olmadı. Buyurun, hoş geldiniz.
Bir ekşi mayalı. Bir tane normal.
Elimden mi?
Ah, 215'i.
Evet.
4 saattir duruyoruz ya. Kaç saattir oluyor bu? Açıl kanka, açılmıyorsun. Tamam kanka, açılma kanka. Bizim balkona da Rana konmuş. O da Rana'yı bilmeyenlere söyleyeyim. Masal İstanbul kitabındaki bir martı. Heybeli martısı yine. Var ya, annem kesin çok merak etmiştir. İnşallah açarlar.
Ve açtılar da.
Tamam. Aha. Arada sıkıştım. Asansöre binmeye var ya. Çok korkuyorum. Çok sallanıyor.
Bin, yapacak bir şey yok. Bineceksin yani. Altı kat çıkamayacağına göre yorgunsun. Ama çıkıyoruz çok sallanmadan. Çok sallanıyorsun. Sakin. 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 Ne yaşadım ben?